Hepimiz koşu bantlarını spor salonlarında sağlıklı yaşamın bir parçası olarak tanıyoruz. Modern hayatın vazgeçilmez egzersiz aletlerinden biri. Ama size desem ki bu masum görünen makinenin aslında oldukça karanlık bir geçmişi var. Koşu bantlarının kökeni 19. yüzyıl İngiltere'sine, yani sanayi devriminin en sert yıllarına uzanıyor. O dönemde koşu bandı bir fitness aleti değil, bir ceza aracı olarak icat edilmişti. Mahkumların hem çalıştırması hem de cezalandırması için kullanılan bu düzeneklere treadmill deniyordu. 1820'lerde Sir William Cubitt isimli bir mühendis hapishanelerdeki mahkumlara hem iş hem de disiplin sağlamak için döner basamaklı bir makine tasarladı. Mahkumlar saatlerce, günlerce bu basamakları yürümek zorundaydı. Sürekli dönen bir çark üzerinde yukarı doğru adım atıyor, aslında hiçbir yere varamıyorlardı. Bu işkence dolu hareket aynı zamanda değirmen taşlarını veya su pompalama sistemlerini çalıştırmak için kullanılıyordu. Düşünün, her gün 6 ile 10 saat boyunca yüzlerce metreyi boş yere yürümek. Bu fiziksel olarak dayanılmaz olduğu kadar psikolojik açıdan da yıkıcıydı. Hatta o dönemden kalma belgelerde mahkumların bu cezanın ruhu öldürdüğünü söyledikleri geçer. İngiltere'de uzun yıllar kullanılan bu ceza sistemi Amerika'ya da ihraç edildi. O dönem koşu bandı bir insanın gücünü sömürmenin ve onu boyun eğmeye zorlamanın sembolüydü. Zamanla bu yöntem aşırı zalim bulunarak yasaklandı. 19. yüzyıl sonlarına gelindiğinde hapishanelerdeki treadmill'lar kaldırıldı. Peki sonra ne oldu? 20. yüzyılda teknoloji ilerledikçe koşu bantları yeniden sahneye çıktı ama bu kez bambaşka bir imajla. Sağlık ve fitness. 1960'larda koşu bandı, kalp sağlığını ölçmek için tıbbi bir araç olarak kullanılmaya başlandı. Ardından spor salonunun vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Bugün koşu bandına çıktığımızda aslında farkında olmadan bir zamanlar mahkumların işkence gördüğü bir makineyle adım atıyoruz.